Cenab-ı Allah'ın kıymet ve önem verdiği, değerli ve hürmetli kıldığı zamanlar içerisindeyiz. Ramazan-ı Şerif'in en kıymetli günlerindeyiz. Her geceyi kadir bilmeniz gerekir. Her anınızı, her anınızı ilahi tecelliyle doldurmanız gerekir. Hesabınızı ve kitabınızı değil, hesaplı değil, hasbi olmanız lazım. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah. Allah'tan başka kalbinde bir şey olmaması gerekir. Hele kendi nefsinin istekleri, zevki, sefası, rahatı kalbinde hiç olmaması gerekir. Ora Cenab-ı Allah'ın nazargahıdır. Sığabileceği tek şey, tek yerdir. Başka şeyle meşgul etme. Hele nefsin gibi kirli bir şeyle oraya hiç meşgul etme. Kirletme. Kalbinde kendi nefsine acıma. Acır ve bütün duygularını, nefsini tatmin için uğraşırsan, e, neticede Allah'a değil, nefsine doğru koşturmuş olursun. Yahu nedir nefsin arzuları? E korku. Korkmak. Neden korkmak? Kaybetmekten korkmak. Kazanamamaktan korkmak. Bu korkular nefsin korkularıdır. Onu kalbine yerleştirme. La havfun aleyhim ve la hum yahzenun hitabına muhatap olabilmen için kalbindeki korkuyu at. O zaman Allah erleri olursun, oluruz hepimiz. Sen kalbinde hem yokluk korkusu var, hem yalnızlık korkusu var, hem düşmanından zarar görme tehlikesi var. Cenab-ı Allah'ın rahmet avucundayız biz. Yedi rahmetindeyiz. Kim bize ne yapabilir ki? Hiç kimse bize bir şey yapamaz. E, kader makası seni kestiyse ahmaklık yapma. Ahmaklık yapma.
Kumaş kesilmezse kıyafet olmaz. Kumaş kesilmezse bir kumaş olarak kalır, güve yer onu. Sana yaramaz. Dokundurtturmam deme. Evet kesilir. Lime lime keser onu kader makası. Terzinin makası. Terziye verdiğin kumaşı kestiği zaman itiraz ediyor musun? Kesme bunu diyor musun? Demiyorsun. Öyleyse ne bu feryadu figan? Cenab-ı Allah sana şanına layık, huzuruna dahil etmek için kıyafet diker. Kader makasıyla, kader dikişiyle. Yahu bu nasıl bir şey deme. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Hazretleri miraca çıkarken hangi kıyafetle geldi? Cennetten gelen Cenab-ı Allah'ın gönderdiği kıyafetlerle gitti. Bir tanesi İstanbul'da hırka, giydiği hırkasını. E sen Allah'ın huzuruna çıkacaksın. E huzura layık bir kıyafetle çıkmayacak mısın? Öyleyse bırak kader makası kessin, bitsin, doğrasın, sana layık bir kıyafet yapsın Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkabilmek için. İsyan etme, itiraz etme. İsyan ve itiraz eden Musa Aleyhisselam Hızır'dan mahrum kaldı. Üçüncü itirazında yolları ayrıldı. Senin kaçıncı itirazın? Senin Hızır'a kaçıncı itirazın? Hani kendimizi kedi alacak yere koymuyoruz da hep yukarıda tutuyoruz. Bir bakınız. Ulul Azım peygamberi, Kelimullah olan Musa dahi üçüncü itirazında Hızır'la yolları ayrıldı. İtiraz etme. İtiraz etme. Allah idrakınızı açsın hepimizi. Ama önemli olan şudur. Cenab-ı Allah'ın yakınında olmak. Yum gözünü de Allah'ın yanında ol. Yumsa açmana da gerek yok o zaman. O madem ki oradasın, yum. Biz itirazdayız. İtirazlarda olmaktan Allah'a sığınırız. Aklımız her şeye kesiyor zannederiz. Hiçbir şeye kesmiyor aklımız. Maalesef ve maalesef. Okuduğum ayeti kerimede ise Cenab-ı Allah buyuruyor ki لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Siz iyi olamazsınız sevdiğiniz şeylerden vermedikçe.
Siz sevdiklerinizden vermedikçe iyi olamazsınız. Nedir bunlar? Efendim ben çok sadaka veriyorum. Giymediğim kıyafetleri, yemediğim yiyecekleri, giymediğim pabuçları. He? Ayet ne diyor? لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sana sevgili olanı vermedikçe. Sen ne yapıyorsun? Sevmediğini, gözden çıkardığını veriyorsun be. Öyle değil mi? Tabaklar var. Kullanır mısınız? Kullanırız. Niye kullanmıyorum? Biz aşağıda duran, sıfırın altında duran adamız. Kullanırız. Kullanılmışı da kullanırız. Ki Allah için verdiğin ne? Sen Allah'a veriyorsun ya. Hazreti Ayşe anamız sadakasını temizler, paklar, bir de kokularmış. E sen kirliyi veriyorsun ya. Eskiyi veriyorsun. Kime? Allah'a veriyorsun. Ondan sonra verdim, çok iyi insanım diyorsun. Kimi kandırıyorsun? Allah sana kötüsünü mü veriyor? Hurdasını mı veriyor? Çamur mu veriyor? Nezih mi veriyor? Bakınız, hani bu uyarıcı olsun diye diyorum kardeşlerim. Cenab-ı Allah diyor ki وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Ne harcarsanız Allah onu bilir. Allah onu bilir, gösterme. Falanca kişi bak bu kadar yardım etti, bugün iftarı yemeği o verdi dediğimizde utanması lazım o kişilerin. Hiç utanmıyorlar. Ben işte o sadakayı veren benimdi. Ver, verdin mürşidin eline, unut onu. Kimse görmesin. Lafını da etme, nefsine de söyleme. Nereye harcadı, kime verdi bilmesin. Allah bilecek onu. E sen insanlar bilsin mi istiyorsun? Oraya ismini mi yazdırmak istiyorsun? İlan reklam mı vermek istiyorsun? Ne menfaat? Kulların hepsi senin tarafına tutsa sana ne iyilikleri olur ki? Allah istemedikten sonra sana ne faydalar olur ki? Kulların tamamını sana Allah hasmetse, hasım yapsa da Allah senin tarafında olsa onların düşmanlığı, hasımlığı sana ne yazar ki? Yani bizimle biraz yol yürüse arkadaşlar, kardeşlerimiz görecekler tecellileri. Onca dost varken hiç fayda yok. Onca düşman varken hiçbirine zararı yok. Görüyorsunuz.
Faniden ne medet umarsın, ne faniye dayanırsın, bakiye neye dayanmazsın sen? Baki olan Allah'tır. Allah'tan gayrısını sevme. Allah'a götüreni, Allah'ı tanıtanı eteğinden ayrılma. Yok şirkti, oydu, buydu diye ahmaklık yapma. İstanbul'a giren veya Ankara'ya giden arabanın kapısından içeri bindiğinde ben buraya gitmek istemiyorum. Ben işte Ankara'daki evladımın yanına gitmek istiyorum. Onun için buraya binmem deren adama ahmak dersin. Gir, dergahın kapısından gir. O dergah seni şeye götürecek. Allah'a götürecek ki vasıta arayın diyen ayet var. Allah'a ulaşmak için vasıta arayın. E vasıta kapında binmem. Arabanın boyasını beğenmez. Yok orasını beğen. Ya bin de git. Bin de git sen oraya. İtiraz etme. Bin, içine uyu. Ziyan yok. Arabanın içinde isyan çıkartırsan atarlar seni aşağıya ama. İsyan çıkarma. Bin, git. Allah iki dünyada da bize saadetler versin. Mümin kardeşlerimize biz ne istiyorsak aynısını istemek efendim yeteneğini, hasletini, özelliğini bize de yazsın inşallah. Haset ve fesat olan kimsenin efendim akıbeti hayır olmaz. Kıskançlık huyumuzu atın. Fesatlık huyumuzu atın. Madem ki Resulullah Efendimiz'i görmek istiyoruz, aynel yakin fesat kimseyle ne iş olur be onun? Yarın onu kıskanırsın Ebu Cehil'den, damarın var çünkü. Ebu Cehil kıskandı ya. Neden Resulullah Efendimiz'i göremez kıskanç insan? Ya o Ebu Cehil kıskandı onu bildiği halde. Dünürü olduğu, arkadaşı olduğu, yakını olduğu halde, aynı komşusu olduğu halde kıskandı. Ben varken ona nasıl olur bu devlete erişir diye. Kıskançlık Resulullah Efendimiz'den uzaklaştırır. Resulullah Efendimiz'i görmek istiyorsanız kıskançlık huyundan vazgeçeceğiz. Onu görmeden öbür aleme göndermesin Allah bizi.
Amin.
Biz onu görelim. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bir ömürler niyaz ederim hepimize. Evet, Allah için harcamak sevdiklerimizden nasip etsin. Bu ayet uzun meseledir. İzahı gerekir. Kısacık anlattım. Sadece nakdi mes- e, tasarruf değildir bu.
Nakitten mesele değil, başka çok sevdikleriniz var. Onlardan Allah için harcayabiliyor musunuz? Ona bakacağız inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve able'an nizam ve izâ gur'el.